Arkadaşlar herkese yeniden merhaba. Bugün sizlere Erasmus'a gitmeden önce bilmeniz gereken bazı şeylerden bahsedeceğim. Bunlar ben de gitmeden önce başıma gelen bazı olumsuzluklardı. Sizlere şimdiden aktarayım ki sizlerin de başına gelmesin. Hazırsanız başlayalım. Öncelikle bazı notlar aldım. İlk bahsetmek istediğim şey pasaport arkadaşlar. İlk olarak uzun süreli bir pasaport alıyoruz zaten. Bu Erasmus'a gidecek öğrenciler için zaten yirmi beş yaşına kadar ücretsiz. Yani sadece defter bedeli ödüyoruz. Herhangi bir harç ücreti ödemiyoruz. Onun haricinde gitmeden önce sağlık sigortası yaptırmamız gerekiyor arkadaşlar. Seyahat sağlık sigortası ve eğitim yurt dışı sağlık sigortası diye de geçiyor bazı sigorta şirketlerinde. Bunu yaparken dikkat etmeniz gereken şöyle, sadece zaten sigorta şirketleri size bunu söyler. O kopyanın bir de İngilizcesini almanız gerekiyor. En pahalı sigorta şirketi, en iyi şirket diye bir şey yoktur arkadaşlar. Sizin şartlarınızı hangisi yerine getiriyorsa ve uygun olan hangisi onu yapmanızı tavsiye ederim. altı aylık yapılıyor. üç aylık ve altı aylık. Erasmus dönemi de genelde beş beş buçuk ay olduğu için altı aylık yapın ki garanti olsun. Yani on beş günden kesip bir şekilde kâr edeyim diye düşünmeyin. Zaten şu anki güncel ücretleri altmış yetmiş euro civarında diye hatırlıyorum. Ee, en uygun ücreti veren de Koru Sigorta. Yani yine bir bakmanızı tavsiye ederim. Onun haricinde arkadaşlar vize randevusu bulmak dönem dönem zorlaşabiliyor. Mesela Litvanya, Estonya, Polonya'ya gidecek arkadaşlar V F S Global denen bir şirket üzerinden alması gerekiyor. Ve şu an ben güncel olarak da kontrol ediyorum. Tamamen dolu. Bu yüzden sürekli sitelere kontrol edip en uygun randevuyu almanız gerekiyor. Ve bunun için Erasmus tarihinizden minimum bir buçuk iki ay öncesinde başlayın ki ona göre işiniz garanti olsun. Vize ücretleri yüz euro civarındaydı. Hala değişmedi diye düşünüyorum. Çünkü yakın zamanda ben de tekrardan Erasmus staj için başvuru yapacağım. Kaldığım yerden devam ediyorum. <clears throat> Randevu alırken dikkat edilmesi gereken bazı noktalar. Örneğin Polonya'ya gidecek arkadaşlarım. Ben Polonya için çeke-, kontrol ettim. Aynı zamanda Litvanya için. Örneğin Ankara'da ikametgahınız var ve İzmir'deki V F S Global'den randevu almak istiyorsunuz. Arkadaşlar bunu yapamıyoruz. Yani sistem üzerinden yapılabiliyor fakat vize almaya gittiğinde bazı sorun yaşayan arkadaşlar olmuş. Bu yüzden internet sitesi üzerinden kontrol edin ve herkes kendi bölgesindeki şirketten randevu alsın. Onun haricinde vize kategorisi olarak ulusal D tipi vizeyi seçmemiz gerekiyor. Eğer kısa dönem gitmeyeceksiniz. Kısa dönemden kastım staj için vesaire giden arkadaşlarım C tipi vize. Yani doksan günden daha az süreli gidecekse C tipi. Diğerlerinin hepsi D tipini seçiyor. Ve diğer alt kategoride ise eğitim vizesini seçmemiz gerekiyor.
Vize randevusuna giderken yanımızda ücreti nakit bir şekilde götürmemiz gerekiyor arkadaşlar. Yani benim kredi kartım da var, oradan çektiririm veya T L'yi orada çevirtirim gibi durum yok. Dışarıda herhangi bir dövizcide paranızı çektirin. yüz euro mu? doksan dokuz dolar mıydı? doksan dokuz dolar ücreti alıyorsunuz, götürüyorsunuz. Onun haricinde randevuya giderken uçak bileti istiyor sizden. Peki bu uçak biletini alacak mısınız? Yani almak zorunda değilsiniz. Rezervasyon yaptırıp bunun bir çıktısını alıp götürebiliyorsunuz. Çünkü belki tarihiniz değişebilir, saatiniz değişebilir. O yüzden riske atmaya gerek yok. Uçak biletleri çok pahalı. Ee, uçak bileti alırken de bazı dikkat etmemiz gereken yerler var. Bu benim başıma gelmişti. Şöyle, ben ucuz olsun diye Litvanya'ya gitmeden önce Kiev üzerinden bir aktarmalı bilet rezervasyonu yaptırmıştım. Fakat e, rezervasyona gittiğimde dediler ki randevuya, vize randevusuna gittiğimde dediler ki bunu yapamayız. Çünkü ım, girişiniz direkt Litvanya'ya olmalı. Dedim başka ülkelerden olabiliyor mu? Hayır dediler ama çoklu giriş yaparak diğer Schengen ülkelerinden geçiş yapabiliyorsunuz. Sadece dediğim gibi Ukrayna üzerinden geçişlerde ve bazı Schengen olmayan ülkelerden geçişlerde ucuz bilet olabiliyor. Fakat bu ilk girişte kabul edilmiyor. Buna dikkat edin. Biletler vize çıkış tarihi, yani sizin kabul mektubunuzda yazan tarihten üç gün öncesinde ve dönüşte de üç gün sonrasına kadar alınabiliyor. Diğer bir konu hibe sözleşmesi. Herkesin bildiği gibi vize başvurusu yaparken yanımıza belli bir miktar para göstermemiz gerekiyor mu? Banka hesabımızda ne kadar para olmalı gibi sorular oluyor. Eğer hibeli bir şekilde gidiyorsanız arkadaşlar, Erasmus öğrencileri, hibe sözleşmesi haricinde herhangi bir para göstermenize gerek yok. Hibe sözleşmesini zaten vizeden önce almış oluyorsunuz okulunuzdaki koordinatörden. Bunu randevuya gittiğinizde yanınızda veriyorsunuz. Sonrasında herhangi bir ekstra ücrete gerek kalmıyor. Hibe sözleşmesi de şöyle oluyor. Belki bilmeyen arkadaşlar vardır. yüzde seksen ve yüzde yirmi şeklinde oluyor. yüzde seksen ücretini gitmeden önce alıyorsunuz. yüzde yirmiyi de döndükten sonra. Bu yüzde yirmiyi alabilmeniz için bazı şartlar var. Örneğin derslerde yüzde yetmiş başarı sağlamanız gerekiyor. beş aylık bir Erasmus'un en az üç ayını bulunduğunuz ülkede geçirmeniz gerekiyor. Dönüş yapamıyorsunuz. Bunun gibi şartlar var. Bunları da siteden kontrol edebilirsiniz. T L'yi Euro şeklinde yollamanız gerekiyor. Bunun için bankaların kendi mobil uygulama üzerinden para gönderebiliyoruz. Yalnız gönderdiğimiz paradan çok büyük bir komisyon oluyor. Yani bu yaklaşık beş euro, on euro, on beş euro tarzında bir paralar kesiliyor. Benim kendi tavsiyem TransferWise denilen bir uygulama var. Ben de kendim araştırırken bulmuştum. Size de tavsiye ederim. TransferWise üzerinden istediğiniz bir yere, okula, şirkete, kuruma para yollayabiliyorsunuz ve kestiği ücret de sadece otuz T L, kırk T L gibi bir ücret. Bu yüzden kesinlikle herkese tavsiye ederim. YouTube'da zaten bununla ilgili diğer videolar var. Biraz araştırırsanız kendiniz de öğrenebilirsiniz. Bunların haricinde size bir diğer tavsiyem arkadaşlar. Mesela biz hibe sözleşmesini gitmeden üç dört hafta öncesinde imzalamıştık. Fakat hibelerimiz oraya vardıktan yaklaşık bir bir buçuk ay sonrasına yattı. Bu yüzden kesinlikle kendinizi orada en az bir ay idare edecek bir parayı yanınızda götürmeniz gerekiyor. Diğer türlü hiç belli olmaz. Ya bazı arkadaşlarımızınki daha gelmeden önce yatmıştı. Veya iki hafta önce yatan vardı. En geç bizim yattı. Ya bu biraz üniversiteden ve sizin sözleşmeyi imzalama tarihinizle de alakalı bir şey. Biz bir, bir buçuk ay sonra almıştık. O yüzden ilk ay kendimizi idare edecek kadar parayı cebimizden harcadık. Siz de buna dikkat ederseniz sorunsuz bir şekilde bir Erasmus dönemi geçirirsiniz. Herkese şimdiden iyi yolculuklar.